Çok değerli canlar, hepinizi bütün İslam aleminin Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aşkıyla selamlıyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. <clears throat> Sabırla beni dinleyeceğiniz için sizlere teşekkür ederim. İsmim Seyit Derviş Tur. Nüfus kaydına göre 1936 Erzincan doğumluyum. Esas 34'lüyüm. Kütüğüm Hazreti Hüseyin'in torunu İmam Muhammed Bakır'ın 19. kuşaktan gelen evladı Şah Mansur Ata soyundan gelen bir seyit evladıyım. Annem ve babam her ikisi de aynı soydan. 1950 yılında Ankara'ya taşındık. Gençliğim Ankara'da geçti. 1966 yılında Almanya'ya işçi olarak gittim. 1988 yılında Almanya'da tanıştığım İsmail Yağlı, Ahmet Aydemir, İsmail Elçioğlu ile birlikte biz dört arkadaş Almanya'nın farklı şehirlerine giderek Alevi derneklerinin kurulmasına öncülük yaptık. Bu kurumları öncelikle Almanya'daki Alevi gençlerine temiz ahlak ve Alevi İslam değerlerini aktarabileceğimiz mekanları oluşturmak için kurmuştuk. Bu çalışmayla beraber 1. ayın 7'si 1991'de Alevi Cemaatleri Federasyonu'nu kurmuş olduk. Sonra <clears throat> ismi Alevi Birlikleri Federasyonu oldu. Alevi Birlikleri Federasyonu'nda ben 4 yıl hem kurucu hem de resmi başkanlığını yaptım. Ondan sonra 8 yılda Dedeler Kurulu Başkanlığı'nda hizmet yaptım. Böylelikle yani kuruluşta 12 sene hem başkanlık hem de pirlik görevinde hizmet aldım. 1988 yılında tarihinde dernek sistemiyle başlattığımız bu kuruluş bütün Avrupa'da Alevi yapılanmasına öncülük yaparak <coughs> Avrupa'nın tamamına kök salmış oldu. Bugün Avrupa devletlerinin hepsinde hem Alevi cemevleri, Alevi federasyonları hepsinde de var. İşte o kuruluşta koyduğumuz çekirdek bu dereceye yeşerdi ve bu derece genişledi. Kusura bakmayın, bu da ihtiyarlığın eseri. El titriyor bir taraftan. Fakat <coughs> Alevi kutsal değerleri Alevi kökenli siyasetçiler tarafından, bakın başkalarından değil, İnanın ki o devirde Sünni kökenli canlarımızda, arkadaşlarımızda en ufak bir tepki almadık, görmedik. Hep de dediler ki Allah razı olsun ortaya çıktınız da bizi bir takım yanlışlıklardan kurtardınız. Ama bizim içimizde Alevi kökenli olup da inanca karşı olan birçok insanlar çıktı meydana. <clears throat> O siyasetçiler tarafında tartışmaya başlandı Alevilik. İslam'ın içinde mi dışında mı? Tartışmaya başlanınca 2003 yılında ben de federasyondaki görevimden ayrıldım. Kur'an'ın tasavvuf ilmine bağlı yorumu olan, bakın Kur'an'ın tasavvuf ilmine bağlı yorumu olan Ehl-i Beyt İslam inancı bugün Alevilerin devam ettirdikleri inanç işte odur. İnançtır, evet. Biz inancımızı, bizim inancımızın 15. yüzyılda eğitim mekanları yok edildikten sonra Alevi toplumumuza öncülük yapacak seyitlerimiz kalmamıştı. Seyitler kendi ailesinin ve çevresinin eğitim seviyesi derecesinde bilgi sahibi oldular.
Bu olabildikleri bilgiyle sahip olan seyitler kasaba kasaba, köy köy gezerek Alevi İslam inancını günümüze kadar onlar taşıdılar. Bugüne kadar taşıyan o seyitlerimizi Allah rahmet etsin. Kendilerine şükranlarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Çünkü onlar bize insanları ayırmayı, bölmeyi öğretmediler. Onlar bize 72 millete tek gözle bakmayı öğrettiler. Ve dediler ki, zahiri gözle bakarsan eksikleri, noksanları görürsün. Gönül gözüyle bakarsan sevgi ve muhabbet salarsın. İşte Alevi toplumuna gönül gözüyle bakmayı öğreten o seyitlerimiz, o pirlerimiz, onlara şükranlarımızı sunuyoruz. Allah rahmet eylesin. Zaten yine dediler ki, evrende var olan bütün canlı cansız, o mutlak var olan, mutlak varlığın sırlarının yansıması, cemalin aynasıdır ki, işte Allah dediğimiz o kudretin ta kendisidir. Onun için biz insanları şu millettenmiş, bu millettenmiş diye ayırmak bizim Alevi felsefesinde, Alevi inancında bu yoktur. Hangi milletten olursan ol, sen Allah'ın birliğini tanıyorsan, Allah'a inanıp iman ediyorsan, doğrusun, dürüstsün, ahlaklısın. Temiz ahlak bizde çok önemli. Eğer bizde şöyle bir deyim de var, ahlaksızın dini imanı olmaz derler. Dedelerimiz böyle derler. Eğer bir insan ahlaksızsa onda din iman arama. Çünkü din iman olan insanda ahlak olur derlerdi. Onun için bakın Kur'an-ı Kerim de bunu aynen şey yapıyor. <clears throat> Allah bütün kainatı kuşatmıştır. Gökte yerde ne varsa Allah'a mahsustur. Yerde ve gökte canlı cansız ve ne varsa Allah'a mahsustur. Onu övgüyle tesbih ederler. Siz onları anlayamazsınız.